Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru incir reçeli yapacağız. Hem tam ölçülü ve çok da kolay bir reçel olacak. İncirlerin kurutma aşamasında eğer ki tertemiz bir yerde kurutmuşsanız, temiz bezin üzerinde kurutmuşsanız yıkamaya hiç gerek yok arkadaşlar. Ee, inciri yıkayıp reçel yaptıktan sonra küflenme olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bu reçeli yaparken incirleri yıkamayacağız. Ve hemen tarife başlarken şerbetini yapıyorum. Şerbeti için büyük bir tencereye üç litre suyu aldım ve üç litre suya iki buçuk kilo şeker ekliyorum. Şerbetimi ocağa alıp altını yaktıktan sonra şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Şerbetimiz ocakta kaynarken biz de reçelimizin için incirleri biraz küçültelim. Şöyle makasla ikiye üçe ayıralım. Çünkü pişince de bu incirler daha şişecek ve büyüyecek. Biraz küçültelim. Başta da dediğim gibi zahmetsiz ve kolay bir reçel olacak. Bir kış boyu sofralarınızda tüketebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir reçel olacak. Hem incirlerimizin içini dışını şöyle bir kontrol edip hem de küçük parçalara ayıralım. Bu şekilde küçük parçalara ayıralım. Reçelimizin şerbetinin kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şöyle bir bakalım. Kaynarken de hatta köpükleri irileşti. Hemen bir kaseye birazcık alıp kıvamını soğutup öyle bir bakayım. Bu kıvam bizim için yeterli. Artık incirimizi şerbetle buluşturup pişmeye bırakalım. Gerçekten bu kıvam yeterli. İncirleri yavaşça dökelim. Şöyle arada bir karıştıralım kaynarken. Çok da fazla karıştırıp e, incirin çekirdeklerini çıkarmayalım. Yavaş yavaş pişsin. Kaynadıktan sonra orta ateşte kaynamaz pişmesine pişmeye bırakalım. Kısık ateşte olursa e, hamurlaşır ve geç pişer arkadaşlar. Orta ateşte bu şekilde pişirelim.
Yaklaşık beş altı dakika kadar piştikten sonra bir yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Limon suyu hem köpürmesini önleyecek hem de şekerlemesini önleyecektir. Siz de reçel yaparken limon suyunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bir on dakika kadar daha piştikten sonra tekrar kıvamına bir bakalım. Reçelimin içine eklemek istediğim biraz badem ıslattım ve onu da bir iki taşım kaynatıp tekrar kabuğunu soyacağım. Haşlayıp kabuğunu soyduğum bademlerimi de ekliyorum. üç beş dakikada bademlerle birlikte pişsin reçelimiz. Şöyle bir karıştıralım tekrar. İncir reçeline ceviz de çok yakışır. Dilerseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben bademi sevdiğimiz için badem ekledim. Artık reçelimizin kıvamı tam istediğim gibi oldu. Gerçekten çok güzel. Hem görüntüsü hem kıvamı oldukça güzel oldu. Hatta beklediğimden bile çok çok güzel oldu. Biraz da bademleriyle birlikte pişirdik. Kıvamı da bu şekilde oldu. Tekrar soğuduğunda yine göstereceğim kıvamını. Tamamen soğuduktan sonra o zaman çok daha koyulaşacak kıvamı. Şimdilik reçelim pişer pişmez hemen sıcakken iki kavanoza ben hemen ayırdım kış için bu şekilde. Kışlık reçellerinizi siz de böyle sıcakken hemen kavanozlara koyup vakumlanmasını sağlayabilirsiniz ve bu şekilde sıcakken koyduğunuz kavanozlar vakumlanıyor ve gördüğünüz gibi kavanozun kapağı içe doğru çukur. E, bu şekilde iki yıl bile dayanabilir. Çok da dayanıklı olacak bu şekilde sıcakken koyduğunuz reçeller. Ve diğer kalan yarısını da ben soğuk olarak kavanozlayacağım. Bu şekilde günlük tüketim için kıvamımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar reçelimin kıvamı bu şekilde oldu. Ve tatlı niyetine de yiyebileceğiniz gerçekten mükemmel bir reçel oldu. Sıcakken her ne kadar biraz sulu gibi görünse de soğuduktan sonra bu kadar güzel kıvam aldı.
Reçelinizin kıvamının kararını verirken e, bu şekilde soğuttuktan sonra e, gerçek beklediğiniz kıvamı ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Burada çok önemli bir detayı söylemek istedim. Kavanozlarımızın yıkanmış ve kurutulmuş olması gerekiyor. Nemli olmaması gerek arkadaşlar. Reçellerinizin daha uzun süreli dayanabilmesi için kavanozların tamamen kurutulmuş olması gerekiyor. Hemen kavanozlarımızı artık koyalım. Reçelimizin kıvamı işte bu kadar güzel ve nefis oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir reçel yaptık. Kıvamı da o kadar güzel ve kışa dayanıklı bir tarif oldu. Bademli, bademli de yaptım çünkü ayrı bir lezzet katıyor reçelimize. Siz de ister ceviz, ister badem ya da sade de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi reçelimiz gerçekten çok mükemmel oldu. Kıvamı da istediğimden hatta çok çok daha güzel oldu. Bu şekilde kışlık reçellerinizi yapabilirsiniz. Bugün de kışlık kuru incir reçelimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı, lezzeti ve görüntüsü de harika oldu. Ve oldukça da kolay pişirmesi, yapması. Çok da zamanınızı almayacak bir tarif. Bugün de hep birlikte kuru incir reçeli yaptık arkadaşlar. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.